Herkese iyi günler. Bugün Immergaz Eola Star kombimizin kartı geldi. Bakalım arızası neymiş? Evet, cihazımızın fan çalışmıyor ve 03 arızasına geçiyor. Onarımını yapalım. Tekrar test edelim. Cihazımızın onarımını yaptık. Onarımını tekrar testini yapıyoruz. Fanımız çalıştı. Ateşlememizi yaptı. Şu anda alevi gördü. Gayet stabil bir şekilde kartımız çalışıyor. Herkese iyi günler.